Sesli Cevap kanalına hoş geldiniz. Divertikül nedir? Sindirim sisteminin iç yüzeyinde oluşabilen şişkin keselere divertikül denir. En sık olarak kalın bağırsağın alt kısmında yer alırlar. Divertikül kalın bağırsaktan dışarıya çıkan balon şeklindeki şişkin keseciklerdir. Genellikle kalın bağırsak kasının zayıf bölgelerinde oluşur. Tek keseye divertikül adı verilirken, bunlar sayı olarak fazlaysa divertikülozis olarak adlandırılır. Bu kesecikler herhangi bir nedenden dolayı iltihaplandığında meydana gelen hastalığa, divertikülit denir. Divertikülit, sürekli olabilen ve birkaç gün sürebilen karnın sol alt bölümünde oluşan ağrılardır. Divertikülün ağzı dışkı tarafından tıkanır. Bu kese içinde gıda atıkları veya dışkının birikmesi sonucu enfeksiyon ve inflamasyon başlar. Divertikülit belirtileri, mide bulantısı ve kusma, ateş, karın hassasiyeti, kabızlık veya ishal hali. Önleme yolları, düzenli egzersiz, daha fazla lif tüketin, bol sıvı tüketin, sigara içmekten kaçının. Kimler risk altındadır? elli yaş üzerinde olmak, erkek cinsiyet, obezite, yeteri kadar egzersiz yapmamak, nonsteroid antiinflamatuvar ilaçlar kullanmak, bağırsak mikrobiyotasında değişiklik, genetik yatkınlık. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sizin sesiniz, sizin kanalınız.